Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Defne Topçu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, kırtasiye alışverişi yaptık arkadaşlar. Kırtasiye alışverişi bir videomuzda karşınızdayız arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel şeyler aldık. E, gerçekten çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum ben. Hep birlikte bunları inceleyelim. Bakalım neler almışız. Bakalım hangileri gerekli, hangileri gereksiz. Bence hepsi gerekliydi. E, ben hepsinden çok memnun kaldım ve gerçekten hem göze hem de ihtiyaca yönelik bir alışveriş oldu arkadaşlar.
Evet. Bazıları ablamın, bazıları ablamın.
Evet, bazıları ablamızın arkadaşlar, bazıları Defne'nin. Ee, öyle bir karma yapıp hepsini böyle göstereceğiz size.
Evet, hem de açacağız. İlk önce bundan başladık.
Evet.
Şöyle şimdi bunu bir sökelim. Şöyle söktük. Şuraya şöyle koyalım. Şimdi buradan kalemimizi sokuyoruz. Tamam mı? Sonra paspas gitti. Bizi terk etti. Taşıma çantasını da yere mi koydu?
<laughs> Belki gelir içerine girer diye düşünüyorum.
Tamam. Burada kalem çöplerini biriktiriyor. Sonra bir şekilde buraya açıyoruz. Bu ben bunu sevmedim pek, o yüzden ablamın bu.
Evet, sen devam et.
Şunu şöyle koyalım. Bunu şimdi şöyle açacağız. Açabilirsek.
Bence açabiliriz.
Evet, açtık. Bu böyle çok tatlı. Ben bunu çok sevdim. Bir tane böyle bir kalemimiz uçuyor. Bu çok tatlı değil mi anne?
Evet, çok güzel Defneciğim.
Bu da çok tatlı. Böyle pembe bir kalem. Şöyle bir sökmek istiyorum.
Bakalım biz de.
Böyle bir tane kalem.
Aa, şey gibi, kurdele gibi değil mi?
Kurdale zaten.
Tamam.
Sökemedim. Hı, söktük. Bu hem sökme videosu açılışı. Böyle kurdalenin şurasında tavşan var.
Evet, çok güzel arkadaşlar. Küçücük bir tavşan detayı var.
Ve ben tavşanı çok seviyorum.
Evet, tavşanı herkes sever herhalde değil mi?
Bunu açmayalım bence.
O e, cetvel arkadaşlar.
Cetvel şöyle. Bükülen.
Evet.
Böyle kalpli o bir tane.
Evet, o da güzel.
Evet, bu da güzel. Bu ev için. Burada üç tane piritimiz var.
Pirit mi onlar, şey mi?
Pirit. Pirit.
Boya mı?
Pirit.
Emin misin pirit?
Aha, pirit. Figürlü şey.
Bakayım.
Yapıştırıcı anne bu.
Bu yapıştırıcı mı?
Yapıştırıcı yazıyor.
Aa, ben bunları şey sanmıştım arkadaşlar. Ha, onlar şunlar.
Hı hı. Böyle.
Biz o kadar çok piriti niye aldık Defne?
Ucuz diye.
<laughs>
on iki T L'ydi ya.
Ha, tamam. Ucuz diye almışız arkadaşlar.
Burada bu çok tatlı. Ben bunu çok sevdim.
Evet, o çok güzelmiş.
Böyle kesilebiliyor bu. Kesip de kullanabiliyorsunuz.
Ha, kesecek misin?
Bilemedim.
Bence kesme, öyle daha güzel duruyor.
Böyle. Açalım mı?
Bence e, şey kırtasiye alışı en sonunda çantamızı hazırlıyoruz videosunda açıp koyarsın.
Açmayalım. Açtım ama ben.
Tamam, ben o açık dursun. Silgini bence açma.
Tamam, şimdi açmayayım. Ama kalemlerin şeyini, etiketini falan açayım.
İstiyorsan aç.
Açayım. Bu böyle.
O nasıl?
Bunun bir şey.
Aa, çok güzelmiş. Ayı. Beyaz ayı.
Ben bunu çok sevmedim.
Niye? Bence güzelmiş.
Ya da alırım, bilmiyorum.
Başka? O da mavi ayı.
Ablamla ortak bir alışveriş oldu. Kimin kim bilmiyoruz.
Evet, o da çok güzelmiş Defne.
Şöyle. İki tane var bundan. Biri mor, biri pembe.
Evet.
Şimdi burada çok tatlı kedili. Şöyle. Kedili bir tane açabilirsin.
Evet.
Şuradaki figürünü de göstermek istiyorum bekle. Açacağım inşallah. Durun, bekleyin. Neden açılmıyordu bu ya?
Bence açmalarını sonra mı yapalım? Makasın var, doğru. Makasımız şey plastik bir makas arkadaşlar.
Şey dersinde falan.
Evet.
Açamadım ya. Çok moralim bozuldu.
Tamam, dursun onlar Defne. En sonunda açarız, temizleriz onu.
<laughs> Evet. Şöyle. Şuradaki figürü göstermek istiyordum.
Tamam, onu görüyoruz zaten figürü.
Hayır. Neyse.
Ha tamam. O artık yapacak bir şey yok. Onu sonra açarız.
Böyle bir tane kedili figürümü. Şu çöpleri şöyle koyalım.
Evet.
Burada böyle Cinnamoroll.
Neydi?
Cinnamoroll. Kuromi'nin arkadaşı.
Hmm. Çok güzelmiş o da Defne.
Bana bir şey geldi, açamıyordum.
Evet, o da.
Ne sonra açarız bunları.
Bakalım onu da.
Tekrar ha, açtım.
O ne? O da mı Kuromi'nin arkadaşı?
Hayır, bu kedi.
Kedi mi? Çok güzel Defne. Onların hepsini ben şimdi tutacağım ve size e, yakından da göstereceğim arkadaşlar.
Kediler ablamın.
O neydi?
Bu pati, kedi patisi.
Ya çok güzel.
Bu bir tane, iki tane almış. Birini herhalde benim, biri ablamın.
Evet, ikisi de çok güzelmiş.
Şimdi burada da şey var.
Hı hı.
Ah, elimi acıttım. Boya, böyle bir tane boya var.
Hmm. Kokuyor mu?
Kopmuyor.
Aa, ne oldu? Ha. Tamam. Böyle bir tane şey var. Bundan ben gözlü kalem almadığım için ablam derslerini işaretlemek için.
Evet, üç tane pembe var ve mor var.
Sarı var, pembe var, mor var.
Bence en güzel, en ideal renkler, değil mi?
Evet. Burada.
Dörtlü normal, e, güzel, kalitesi de güzel silgiler ve kalem uçları var arkadaşlar. Genelde Defne sıfır yedi uç kullanıyor.
Evet, o güzel oluyor.
Evet.
Böyle bir tane bant küçük.
Evet, bant da güzel olmuş.
Bu.
Şunlar kaldı.
Bu.
Evet, o şey mi, çizgili mi kareli mi Defne?
Böyle. Bakayım. Evet, şeyle.
Çizgili.
Çizgili.
Evet arkadaşlar, şöyle.
Ama benim belli olmadığı için ben almadım.
Evet, çok iyi yaptın sen. Çünkü öğretmenimiz bize söyleyecek.
Böyle bir tane defterlerin hepsi ablamın. Çünkü benim be- belli değil.
Tom ve Jerry.
Evet.
Çok güzel bence.
Tom ve Jerry. Burada böyle ağaç var.
Evet, çok güzel. Ay, şu çok güzel. Ben ona bayıldım.
Bu, bu böyle şey. Bu hepsi çizgili herhalde.
Evet. Evet, pas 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 vari.
Şurada not tutacağım. Ben bunu bilmiyorum.
He?
Böyle bir şey almış ablam.
Onun içinde aynı zamanda e, stickerları var arkadaşlar. İstersen aç gösterelim arkadaşlara da Defne.
Öyle mi? Ben bilmiyordum. Dur. Şöyle ben bilmiyordum.
Öyle.
Bakayım bir. Aa.
Bakalım arkadaşlar.
Anne sen nereden biliyorsun? Aa. Düşürdüm.
Bir şey olmaz. Onlar öyle tek tek stickerlar arkadaşlar.
Bu ne?
İçinden not kağıtları çıkıyor arkadaşlar. Not alıyorsunuz.
Cumartesi, pazar.
Hı hı.
Böyle.
Ajanda gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Not alıyorsunuz.
Ama ben buna gerek yok bence benim şu anlık.
Tamam, onları tek, onu tekrar getiririz poşetine.
Şöyle koyuyorum. Bu ne?
Bakayım. O da şey, küçük küçük kağıtlar. Öyle dosyaya koymuşlar.
Hı. Bu da böyle bir şey. Bir tane defter aldım kendime. Bu da şey, neydi onun adı?
Not defteri.
Not defteri.
Bakayım çizgili mi, kareli mi? Hmm, çok güzelmiş.
Çizgili aldım.
Kuromi.
Böyle hani derslerimi not etmek için evde yapacağım.
Evet, bence çok güzel. Kuromi'nin gözünde çiçek mi var Defne?
Hayır, lollipop diyor.
Ha, çok güzelmiş. Çok şirinmiş.
Çok tatlı. Evet.
Arkadaşlar bunları Defne kendisi gitti aldı. Ben alırken yanında değildim. O yüzden sizlerle birlikte ben de görüyorum.
Evet.
Ee, bence çok güzelmiş.
Ablamla gitti. Bu böyle bir tane çizgili. Bu neymiş?
O neymiş? Önündekiler ne?
Taşik.
Ya o da çok tatlıymış. Çok masumlar Defne.
Bir kendime aldım. Gerçekten.
O ne?
Da kedi.
Ha! <laughs> O çok güzelmiş.
<laughs> Çok tatlı.
O da mı çizgili?
Evet işte benim aynı.
Hmm, o da güzelmiş. Bence güzel. Kullanışlı.
Bu da böyle göstermiş.
Üç tane not defteri almış arkadaşlar.
Ben almıyorum. <laughs> Bir itiraf ediyorum.
Aa, o da çok güzelmiş. Tam bir ajanda not almak için. Patron.
Evet. Bu da ajanda işte.
Evet. Evet.
Makaslarımız var.
Evet, iki tane makasımız var arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Böyle makaslar.
Evet.
Plastik. Hiçbir yere vermiyor.
Plastik iki tane makasımız var arkadaşlar. Sadece kağıt kesmek için.
Böyle.
Aa, o çok güzelmiş.
Kaktüslü.
Onu açıp göstersene Defne. Bakayım.
Bunun böyle açma yeri varmış. Aa, burada böyle şeyler var.
Aa, çok güzelmiş Defne. Ben ona bayıldım yalnız.
Aa, evet. Bu da güzel. Güzelmiş.
Bir arkadaşlara çevirsene onu. Şöyle arkadaşlar.
Ben de bilmiyorum hiçbirini bunları. Bu ablamın.
Evet.
Ben, aa bunlar ne güzelmiş kız.
Evet, notlarını yazacaksın.
Bunların rengi çok güzelmiş.
Evet, no, hem kendisi yeşili çok güzel yapmışlar. Hem de o yapışkan kağıtların renklerini çok güzel yapmışlar.
Evet.
Ben bayıldım ona Defne. Bence çok güzel olmuş.
Kaktüsü çok güzel. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bir de bunlar var. Bir de bunlar var işte. Bir de bunlar var.
Evet, onları da gösterelim Defne.
Birisi benim, birisi ablamın. Bakın.
İç aç da göster bir, bir tanesini.
Göstereyim mi? Evet.
Ne varmış?
Şöyle açıyorum bir tanesini.
Evet. Arkadaşlar da görsün. Belki arkadaşlar da almıştır.
Evet.
Normalde biz aslında çok bir şey almayacaktık. Her şeyimiz vardı.
Böyle bir tane birisi, burası silgi.
Bir tarafı silgi arkadaşlar.
Buradan böyle kalemi açıyorsun.
Kalem tıraş.
Sonra burada da çöplerini döküyorsun. Ama bu kalem tıraşını ben beğenmedim.
Neden?
Çünkü çok az. Fazla böyle.
Olsun. Bir tanesi siyah. Şöyle gösterelim.
Bir tanesi pandalı. Bu köpüşlü herhalde.
Aa, o köpüşlü olan çok güzelmiş. Defne, sarı olan.
Evet.
Sen en çok hangisini beğendin? Sarı olanı mı yoksa pandalı mı?
Evet, sarı olanı. Sarı olanı.
Pan o nasılmış? Onun da mı aynı şekilde silgi ve kalem tıraş?
Evet, aynı. Hı hı.
Hmm, kokuyor mu o silgisi?
Bakayım. Kokmuyor bence.
Önceden arkadaşlar silgiler şey kokulu kokulu çok güzel oluyordu.
Bir dakika.
Ay, o koklayamıyor musun?
Kok biraz ama güzel kokmuyor. <laughs> Silgi kokuyor.
Ha. Yani neler aldık şimdi? Not, e, bol bol not defteri aldık. Daha sonra basmalı kalemler aldık. E, daha sonrasında keçeli kalem aldık arkadaşlar. Sonra e, sıfır yedi uç aldık. Şu kalemlerin hepsini bana ver arkadaşlara, ben bir göstereyim şeyleri.
Şimdi bir dakika. Bir dakika. Şöyle açalım bir bunları. Açabilsek ya da açmayalım.
Ver anneciğim, ben göstereyim arkadaşlar. Figürleri de yakından görsünler. Şöyle tutayım.
Fenerbahçe Fenerbahçe diyor kalsın.
Evet. Evet arkadaşlar. Aa, şu çok güzelmiş.
Hangisi?
Şu kedili olan.
Şöyle arkadaşlar.
Anne, senin en sevdiğin kırtasiye ürünü hangisi oldu?
Bence çok güzel. Ah. Ben şunu çok beğendim.
Kırtasiye ürünü.
Evet, kırtasiye ürünü. Bir dakika. Şunlara ben bayıldım arkadaşlar. Bunlara ayrı göstermek istiyorum.
Bir tanesi. Bir tanesi. Bir tanesi, en sevdiğim bir tanesi ne oldu?
Ay.
Kedili mi yoksa diğer kedili mi?
Şey, şunu beğendim. Şunu.
En çok annem bu defteri beğenmiş. Şöyle.
Evet.
Ben de en çok bu silgiyi beğendim. Bak.
Ay dur, kameramız düşüyor.
Ben de en çok bu silgiyi beğendim. Çok güzel.
Evet, o silgi de güzel. Evet evet, o da güzel Defne.
O zaman videomuzun
Şu e, şey de güzel. Onu da yakından gösterelim istersen.
Hmm.
Şu şey var ya. Ver onu. Şöyle arkadaşlar. Bunun içinde de şeyler var. Çok toplar var.
Onun topları açabiliyorsun.
Bence dağıtmayalım.
Açabiliyorsun.
Ama açmayalım bence Defne. Dağılmasınlar bence.
Bence de.
O zaman
Videomuzun sonuna gelelim.
sen sadece, özür dilerim lafını kestim. Sen sadece silgiyi mi beğendin?
En sevdiğim bu silgi oldu.
Başka?
Bir de bu.
Ya benim beğendiğim kalemi beğendin sen de.
Bir de makas.
Evet, makas, şey, kağıt makasımız da çok güzel arkadaşlar.
Hı hı.
Bence bütün ürünlerimiz güzeldi.
Evet.
Peki.
Evet.
O zaman ama arkadaşlar biz bunları aldık ama bunları ablamızla ortak aldık arkadaşlar. Tabii ki geçen seneden kalan ve bitmemiş eşya, bitmemiş eşyalarımızı kullanmaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Ee, zaten geçen seneden e, beslenme çantamız vardı. Geçen seneden e, suluğumuz vardı. Geçen seneden ha suluk pardon e, çantamız vardı.
Ama geçen seneki suluğumuz bozuktu.
E, geçen seneden bir sürü şeyimiz var arkadaşlar.
Evet.
O yüzden onları almayacağız tekrar tekrar. Onları geçen sene aldığımız için onları kullanacağız.
Hı hı.
O yüzden her sene aynı, aynı şeyleri kullanmak, aynı şeyleri kullanıyoruz falan diye düşünmeyin. Ee, geçen seneden kalan eşyalarımızı da kullanmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bunlar da ihtiyacımız olan şeyler. Aynı zamanda da ablamıza kullanacağımız şeylerdi. Bunu da belirtmek istedik arkadaşlar.
Evet. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı, çintine basmayı, yorum yazmayı, istek videosu atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.